Herkese merhaba arkadaşlar.
Başla.
Ben Ömer. Yanımda Prens Science var. Dün sesi gelmemişti. Bugün sesi gelecek mi diye bakıyoruz. Sesin geliyor mu? Konuş.
Merhabalar.
Oha. Biz ölüm kalım savaşı gireceğiz. Takımlı değil ama normal ölüm kalım savaşı. Bakalım ne olacak. İki tane gerek çünkü zaten bu çok az sürüyor. Değil mi?
Evet.
Harbiden o zaman maçı başlatıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayınız bu arada.
Lütfen.
Lütfen.
<laughs>
Lütfen bunları yapınız.
Bu arada ben yeni karakter aldım.
Vice'ı mı?
Hayır.
Ne aldın?
Şey hani şey var ya hani Hammer.
Ha, Chamber mı? Yeni karakter aldım deyince bir anda Vice zannettim.
Evet. Yok. Baby gonna like a... Telif yemeyelim.
Ne telif falan. Allah şarkısı önce telif mi yiyor?
Şarkı söyleyeyim. Evet.
Tamam söyleme o zaman. Hiçbir telif söyleme. Bir şey olmaz diye ya teliften. Arkadaşlar Vestel olur ne?
Kanka dün babamla video izledik. Neden küfür ettin?
Niye?
Kanka dün babamla video izledik. Küfür etmeseydin <laughs> çok iyi şeyler oldu.
Neyse hoş.
Yani küfür etme bir daha, tamam mı? Küfür yok.
Tamam. Vestel olur.
Bu arada bu ikinci videomuz.
<laughs>
Daha kaç like geldiğine bakmadık videolarımızın.
0 likes. <laughs>
Vallahi mi?
Evet.
Baktın mı bugün?
Bakmış, dün baktım biz 0 like.
Belki bugün atmışlardır. Lütfen attıysanız atın <laughs> yani.
Arkadaşlar bundan sonra yeni bir oyun yükleyeceğim, o videosunu çekeceğim. Ne? Terdon evet Terdon. Terdon videosu yükleyeceğim.
Tam tear down. Tam sonra senle ama oynayamayız. Neyse ben de tepki yaparım.
Tepki. Bu tepki yapacak ben de. <laughs> Oğlum izleyiciler sıkıldı.
Karşılaşma bulundu.
Heh. Bulundu sonunda. Ne geldi? Ben niye seyirci oldum lan? Sen ne oldun? Aa, şey sen sovasın. Değil mi?
Ölüm kalım savaşı.
Hadi.
Isınma zamanı.
Aha ne oldu? Tam ben Vandal aldım.
Isınma zamanı ısınma. Okey. Biz bence o şuradan gelecekler. Aa!
Allah!
<laughs>
Lan ben Sova'yı mı seçmişim?
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ay kendi kendine geldi oğlum. Yetenek yok gibi de bu oyunda.
Ha.
Savaş. Gökleri bile tutacağım.
Az önce seni nasıl öldürdüm ama?
Abi, VS mi atıyoruz?
Herkes tek bu oyunda. Cyber!
Ana çok kötü bu.
Selam.
Başka kim var acaba?
Ha,
The Lotus çok büyük yer değil ya, o yüzden bence olabilir.
Oğlum benim kill'im yok kalın.
Lan lan öleceğim öleceğim öleceğim. Astrayas. Lan öldüremezsin beni.
Hayır.
3'te 3. Hadi 4'te 4 olsun gel. 4'te 4.
Ya oğlum.
Gel gel gel. 5'te 5 olacak ama gelir misin? Ne olur. 5'te 5 ya bela. Bela.
Ezip geçiyor.
6'da 6. Bak 6'da 6 oldu.
Oğlum videodayız, farkında mısın? Bir susabilir misin yani?
Susacağım da.
Hani sessiz ol, sessiz.
Oğlum 6 6 6 6 kişi aldım bu arada. Uçtu. Ya adam Odin çekmiş ama. Herkesi öldürdüm diye. Herkesi arkalıyorum. Bir dakika.
İyi yanı silahlar beleş.
Toprağa.
Bence de. Keşke gerçekte de silahlar bir olsa.
Adam Odin çekmiş.
Çek lan sen de.
Rakip öldürüldü.
Onun umurunda değil. Orada arkadan geldi adam.
Oğlum ben Vandal alacağım ya.
Cypher silindi.
Arkadan gelenleri bile patlatıyorum. Sen de öldür.
Sova yok edildi.
Of oğlum beni öldürme artık.
Bana ne? Ölmeseydin sen de.
Benim 2 killim var.
Ama AFK o zaman.
Sessiz. Huzura kavuş.
Lan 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 lan.
3 killim oldu, bravo bana.
A A A and on my cash. Adam geliyor.
Cypher silindi.
2 aldım. 2'de 2 aldım ama öldüm.
Yes.
Bu arada bence ben kazandım. Canım vardı tabii ki. 20 kişi bir şeyim var 20. Oğlum sen de hep ölüyorsun ha.
Has.
Hep de ben seni öldürüyorum.
Evet ben ne yapabilirim?
He.
Sen beni öldürme.
Çünkü hep arkandan geçiyorum.
Oh. Neden? Koş.
Has adam beni klasikle öldürdü.
Bence de.
O kadar kötü oynuyorum.
Oo, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Benim son, sen de öl bakayım.
Dinlen.
O bunların hepsi çok kolay ki.
Oğlum 7 kilim var. Ya beni öldürmeyin.
Düşman yer.
Bu sefer gardiyanla oynayacağım.
Bunu aldım bu sefer.
Has. Her tür silahımı değiştireceğim.
Ama herkes
İyi deneme.
İlk önce şerifle oynayacağım.
AFK kalıyor. Ben herkesi öldürdüm ya, AFK kalıyor herkes. Ölürsünüz böyle oğlum.
10 öldürme kaldı.
Ne? Onu öldürme mi?
Kaçta bitiyor ki?
35'te galiba.
40'ta bitiyor.
Yok, bence de.
Biri öldü.
Bir daha oynayalım. Çok iyi.
Bence de ama
Hayır.
çok kolay adamlar ama ben ne yapayım?
İyi savaştı. Üçü yerde.
Ya yine beni öldürdü.
Bu arada 3'te 3. 4'te 4 adam öldüm. Bence herkes bayılacak bu videoya. 5 like atacaklar. Bu videoya 5 like gelmesini unutmayınız. Çünkü 5 like benim için çok önemli. Leon aynı sayıdayız.
5 öldürme kaldı.
Ha, Astra nasıl beni geçiyor?
Jet indirildi.
Geçemez beni kimse. Burada ben aldım bence. Kaybedeceğiz ya. Sen herkesi kill alıyorsun biraz, o yüzden yeniliyorum. İkinizin arasına da böyle karışırım işte. He? E gel ya uç.
Oğlum adam bunu çok zor.
Oğlum kaybedeceğim, gel. Ya oğlum iki tane şey kal. İki.
Bir öldürme kaldı. Son bir tane.
Bir öldürme kaldı.
Ya alamadım bir. Lan son bir öldürme.
Silindi.
Aa, kazandım.
Aa! Ben aldım be. Yes.
Adım adım ileri.
Çok kolaydı oğlum adamlar.
Ben o 13 kilo almışım.
Astra alacaktı. Astra alacaktı. Ben 40 kill aldım oğlum. Nasıl sizin aranıza böyle karıştırıp lak diye killer aldım? He?
<laughs> Evet. Hadi bir tur daha.
Bu arada 10 dakika kalmış. O video 10 dakika. Bitirsek mi videoyu acaba?
Ne?
Bitirelim mi videoyu? 16 10 dakika oldu.
Oğlum bir tane daha, bir tane daha.
Neden?
Bir tur daha ne olur, çok eğlenceli. Bir tane daha.
Ya yok ya, bitirek videoyu.
Oğlum bir tane daha ne olur ne olur.
Ya yok.
İyi tamam be.
Hep ben bye, diğer videoda gelir.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize. Bay bay.
Bye bye.